Evet arkadaşlar, evet kardeşlerim. Kusura bakmayın, gece olduğu için kısık sesle konuşmak zorundayım. Bugün sizlere Takiple Kazan sitesini tanıtacağım. Önce bir çıkış yapalım. Arkadaşlar site Türk bir site. Çok güzel bir site arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Kullanıcı adınız, e-mailiniz falan bunları yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya da güvenlik kodu gönder diyorsunuz. Ee, ondan sonra e-maillerinize gidiyorsunuz. Oraya mesaj geliyor arkadaşlar. Şu e-mail'e şey yazın arkadaşlar. PayPal hesabınızı ya da hangi şeyden alıyorsanız artık parayı. Ama ben PayPal'ı tavsiye ediyorum. Buraya onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu, bu e-postayı. Çünkü para yatıyor burada arkadaşlar. Sonra çıkıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Giriş. Ee, arkadaşlar site jeton ve bakiyeli çalışıyor. Yani jetonları kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu parayı çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, link, görevler var burada arkadaşlar. Link kısalt. Görüyorsunuz arkadaşlar, bunları yaparak işte Facebook'tan falan. Çok basit arkadaşlar. Mesela link kısalttan birini göstereceğim. Öncelikle şunları da bakalım. Burada mikro görevler var arkadaşlar. Buradaki görevleri de yaparak jeton kazanıyorsunuz. Minimum beş yüz jetonda para ve jetonu paraya çevirebiliyorsunuz. O da şuradan arkadaşlar. Neredeydi? Hı. Jetonlar paraya çevir dediğinizde zaten şurada da sıfır T L diye yazar arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte. Mesela jeton, kaç jeton kazanırsanız ona göre burada kazandığınız T L yazar. Görüyorsunuz burada tamamlandı. Ben iki kez çevirdim. iki bin jeton bir T L demek arkadaşlar. Instagram beğen. Arkadaşlar bu işte ürün satın alma yapmayın bence. Ben tavsiye etmem. Yani görev değil, satın alıyorsun. Görevler arkadaşlar işte jeton kazanıyorsunuz. Sonra parayı çevirebiliyorsunuz. Söyledim. Tekrar söyleyeyim. Bunlar var. Twitter falan olması lazım bu Twitter falan yapmak için. YouTube yok. yirmi dört saatte bir arkadaşlar değişiyor. Şimdi bende görev yok çünkü yaptığım görev yok. Bunlara mesela beğene bastığında kanalına giriyor arkadaşlar. Kanalınız da olması lazım tabii ki.
Ay. Buradan beğeni tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, kapattığınızda aşağı dört jeton hesabınıza eklendi. Sayfa yenilediğimizde arkadaşlar göreceksiniz siz de. sekiz jeton oldu. İşte böyle YouTube izle. Görüyorsunuz. Ve burada arkadaşlar e, iddia oyna var. Burada iddia oynayabiliyorsunuz. Her oynadığınızda yüz jeton gider. Burada da işte kazanma oranı var. Son oynayan kişiler burada yazıyor arkadaşlar. Bu G K C R G'ni fazla oynamış. Hiç kazanamamış. iki yüz jeton kazanan falan var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. Sayısal loto bence daha iyi. Yani daha çok kazanıyor. Burada birden kırk dokuza kadar numaraları yazıyorsunuz, göndere basıyorsunuz. Burada da yüz jeton harcıyorsunuz arkadaşlar denemede. Sıfır tane bilirsen sıfır jeton. Bir, bir tane sayı bilirsen, bilirsen otuz jeton, iki, iki yüz, altı tane bilirsen, biler, bilirsen iki yüz jeton, iki yüz bin jeton. Hani bu da ortalama ne kadara geliyor? Ee, hesap makinesine hemen hesaplayalım. Ve site kesinlikle ödemesini yapıyor arkadaşlar. Neredeydi bu ya? Şuraya yazayım. Heh, gel. Bunu açalım. iki yüz bölü altı. Aa, yanlış oldu. Ben de pek kullanmadığım için. Heh. iki yüz bin.
Böyle. İki. Ya yanlış mı yazdım ya? Ay, heyecandan yazamıyorum. yüz T L'ye geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu yüz T L'ye geliyorsa buraya yani yani bunu da hesaplayamam. Burada kazananlar var arkadaşlar. En çok kazanan top üç yani. iki bin jeton kazanmış en fazla kazanan. dört kez şansını denemiş. Burada da sonun kazananlar. En son oynayan otuz otuz jeton kazanmış. Bence arkadaşlar ben size şöyle bir tavsiye vereyim. Ne yapın biliyor musunuz? V I P satın al diyor. Yani beş T L olduğu an bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Normal üyelikte on tıklama başı maliyet, yüz tıklama başı maliyete eşit. Ha, bir de arkadaşlar şunu da göstereyim. Günlük bonus var arkadaşlar buna. Burada. Ben çektim arkadaşlar. Yok. Ee, günde on beş etkinlik yaparsanız bunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama yirmi dört saatte bir bu da güncelliyor arkadaşlar. elli jeton veriyor. Şimdi oraya tekrar gelelim. Ee, kaç dakika olmuş? Oo, sekiz dakika. Eğer V I P alırsanız yedi yüz elli jetona çıkıyor arkadaşlar. Yani günde iki yüz elli tane de şey yapsanız diyelim. Göre, jeton kazansanız bin. Yani günde bir liraya gelir. Diğer türlü normalde bence pek kazanamazsınız. Cinsiyet ve ülke değiştirme burada bir kez, burada beş kez. Yüz tıklama limitsiz burada. Görüyorsunuz. Ee, parayla da alabiliyorsunuz. Yani buradaki paranız beş T L olduğu an alabiliyorsunuz. on beş gün, otuz gün falan. Ya da coins biriktirip alabiliyorsunuz. on beş gün on bin coins arkadaşlar. Yani bu video bu kadar arkadaşlar. Referanslarınız oldukça da buradaki seviyeniz artacak arkadaşlar. Para çekten de paranızı çekebiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aa, bir de arkadaşlar buradan yarışmalara falan kazanabiliyorsunuz. Katılabiliyorsunuz. Toplam ödül on altı bin iki yüz elli. En aktif yarışmasına da katılıp arkadaşlar jeton kazanıyorsunuz. Yani etkinliğiniz, kendinize güveniyorsunuz. Buna giriyorsunuz işte. Buradaki paranızdan gidiyor.
Burada günde mesela kırk yüz yirmi tane şey yaptınız. Diğerleri size daha düşük yaptı. üç yüz jeton falan veriyor arkadaşlar. Yani buradan. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.